Ne yapıyoruz? Gidiyoruz mu öbür dünyaya geri?
Tamam, şu anda tamamız, işiniz bittiyse.
Yok herhalde ya bir şey. Yani sadece kit şey renk kiti midir nedir onu alıyoruz. Paketi aldım.
Tamam. Çıkalım o zaman, burada bir işimiz yok.
Hadi gidelim. Hadi gidelim de biraz dayağımızı yiyelim. Evet.
Ben giremedim galiba.
<laughs>
KaRaGuC davet. Sarangogu davet. Erso davet.
Ops. Bölüme katılım aynen gerçekleşemedi dedi.
Bölüme
Ne demek gerçekleşemedi?
Nasıl ne demek?
gerçekleşmiyor.
Kapıyı açmamışsın, hem davet ediyorsun hem kapıyı açmıyorsun. Hem de bize gider yapıyorsun sen ya.
Biz adamlarımıza öyle bir talimat vermedik.
Hayırdır?
Aynen.
E vermişsin, kapı kapalı.
Bir saniye.
Kapı kapalı kardeş. Kapıda kaldık.
Tekrar bir deneyin bakalım o zaman girmeyi. <clears throat>
Hayır, davet ediyor, kapıyı açmıyor.
Girdim tam aç.
Sonradan bize kızıyor. Bak Yener abi kapıda kalmış adam. Gelmiyor.
<laughs>
Bu sefer
Adam açın kapıyı diye bağırıyor.
Adam
o, kend, o kendi gelmedi ya.
Duymuyorsunuz mu?
Siz geldiyseniz o da gelirdi.
Yener abi sen bizi beğenmiyorsun. Yener abi basıldı galiba. Navigasyon, navigasyon.
Ya benim bir işim çıktı. Ben ekeceğim sizi biraz ya.
Aa,
kapıyı
Hmm.
duyuyor musun Yener abi?
açmıyor her zamanki bir şeyimiz.
Vallahi önemli bir şey olmasa çok da umursamam da. Kaçmam lazım şimdilik.
Tam önemli.
Tamam, tamam, tamam.
Uğrayacağım yine yanınıza.
Yener abi.
Hadi görüşürüz.
Yener abi de kesin bizi ekecek ya.
Bak
Bak ben hissediyorum şu an. O, o his geldi ya.
bir anda Yener abi çıktı.
Yener. Yener abi.
Geldim. Ya şi, e, ocakta yemeğim var da ben e, kaç... <laughs>
Ya yürü git, yok artık. Yemezler onu. Yenge yapmıştır, yemezler onu. O yok, o yok.
Ay.
Öyle bir şey yok. Sen çağırdın oyuna beni. Eğer gidersen çok pis kavga çıkar buralarda.
<laughs>
<laughs> Hiç gülmeyeceğim.
Çarşı pazar karışır ha.
<laughs>
Hangi görevi yapıyorsun?
Ne bileyim ya.
Göre.
Üçümüz kaldık takımda. Ne açayım? Ne istiyorsunuz?
Erso'nun görevleri bizden daha mı yapılmıştır yoksa geride mi kalmıştır? Şimdi muhtemelen muhtemelen Ers e, şey Eren seni kendi yüksek
Valla ben son bir kavşan ne yaptım? Ege.
Seviyesine ulaştırmıştır diye düşünüyorum ben de.
ha kendi yüksek e, bölümlerine atmıştır. Senin ana görevlerin kalmıştır gibi tahmin ediyorum.
Yok.
Dünyada görevlerin var mı şey? Ege. Dünya, sonra Venüs, Mars.
Bakalım.
Bak bakayım.
Dünyada yok. Var mı? Baksana be.
Yanıp sönüyor mu görevler?
Be bakayım. Bir tane var. Cetus diye.
Aç. Aç
Açayım.
Ha yok yok o değil, o açık dünya.
başımıza ne gelir.
Se-
Ha yok lan o ne? O nereye gittin?
Çöllerin denizlerin olduğu özgür dolaştın orada hiçbir amaç yok.
Dur. Burada şu var. Şunu açmam lazım. Yani şu. Şunu yapmam lazım. Buraya geleceğim. Anladın?
O ne? Ne diyorsun lan? Bakmıyorum ki ben şu an.
Sen bu görev.
Dur.
Başlatayım mı?
Ne o be? Aç. Açsın mı abi? Bakacaksın mı? Bak açsın direkt.
Çünkü bunu yapmam lazım.
Açsın ya.
Aç hadi aç.
Ama ama bunu mu yapmam lazım? Hangisi?
Aç aç.
Kolay mı zor mu?
Seç birini ya. Kolay olsun. Görevin çarçabuk bitsin. İstiyorsan zor olsun. Daha zorlanarak bitirsin.
Zor olsun. Çünkü kabul etmezse, kabul etmezse aman aman. Ben ne yapacağım? Savaş ödeme kaydı ne ya? Savaş ödeme.
Voz Kara Güçlü kim? İstiyorsan oyundan ekle. Seni davet edeyim.
Tam attım galiba. Kabul et.
Başımıza neler getirecek bakalım abi bu çocuk.
Aynen.
Abi bırakak biz geride durak bu oynasın ya. Açamadı. Hah.
Ya açtım. Hı. Ne yalan söyleyeyim.
İkinci geldi oğlum. İkinci tekrar geldi. Yayında bile görünüyor. Neyin yalanı?
Yok abi yanlışlıkla iptal ettim ben.
<laughs> O zaman yalan mı söylemiş oluyorum? Açamamışsın işte.
<laughs> Olsun. Açtım sonuç olarak. Sen şu an duruyor mu? Duruyor. Mavi.
Bir daha girdi lan. Ne oluyor?
Birisi ya Yener abi ne yazıyorsun Discord'da ya? Böyle nokta tarak okuyorsun ya. Böyle
Adamın ne yazdığını şılıp şılıp sorma işte.
yapasım geliyor. Şunu şunu diye.
Iy.
<laughs>
Yaptırdınız ya şunu bana.
<laughs> Bir şansımı deneyeyim dedim aslında abi. Ne olur ne olmaz dedim. Hayır, Ege'nin gülüşü çok güzel.
Ya ben biraz abartılı mı gülüyorum ne diyeyim?
E, Ege'nin her şeyi güzel ya.
Yo, tatlı oğlum.
Kanka
Açın açın. Aferin köpeğim. Köpeğimi öğrettim. Dolapları bile açıyor, siz biliyorsunuz mu?
Ben de Yanço'yu öğreteceğim.
Aa dur.
Ben de Yanço'yu öğreteceğim.
Taratma.
Abi sen bana hız mı veriyorsun Yener abi?
Venüs keşfettik. Oley.
Yaşasın veririz.
Venüs'ü bulduk. Ne oluyor be? Kim kaldı dışarıda? Bir şey oluyor. Birimiz eksik ama. Ersoy yok sanki.
O ben değilim. Yo ben buradayım. Abi buraya gitmemiz lazım. Kırmızı noktaya gitmiyor.
Ya ben canım istedi. Pembe noktaya gidiyorum. Sorun var arkadaş.
Ne bileyim ben sadece kırmızı nokta gözüküyor. Ya Yener abi her şey bitiriyor ya. Bu ne ya, ayıp ya.
Gardolapları hiç sömürmemişsiniz.
Bırakıyor mu? Ha dur ya. Hangi arabası? Sarı sarı adamlar geliyor. Tarango'yu takip edeceğim ben.
Sen bizi sevmiyor musun oğlum?
Nerede?
El alemi niye takip ediyorsun sen?
Yo Tarango'yu takip edeceğim.
Allah.
Dolapları tutacağım.
Lan!
Hangi arabası? Abi nereye gidiyorsun? Nereye mi gidiyorsun?
Bilmem. Adam peşine gideyim dedim.
Bak abi sen ka kesin kaybolacak. Var ya.
Ta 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 ta. Tutturamıyorum.
Ya bu sonraki görevi yaptım ya. Benzerini mi yaptım?
Bu bağda kalmış lan.
Dün bize de oldu ya. Birkaç kere girince saydı.
Ha evet, bazen olmuyor ya. Bazı şey, bazı şeyler bazen olmuyor.
Çok güzel şeydi.
Ölümü hepiniz tadacaksınız.
Sen de dahil.
Belki adam ölümsüz, ne biliyorsun?
Yani ben ölümsüzüm oğlum.
Allah mı ölümsüz?
Ne alakası var?
Tanrım.
Niye illa onunla kıya... Oğlum kıyasladığın şey çok yanlış. Yapma yapma.
Tamam.
Sakın.
Siz nereye gittiniz? Yok anlamadım.
Bilmiyorum ki. Bastım gidiyorum. Bindim bir alamete gidiyorum kıyamete oğlum.
Abi, abi sen kesin kaybolur. <laughs> Var abi. Arkamda.
Başıma bir şey gelecekmiş gibi hissediyorum ama.
Abi bence nerede gideceğiz?
İnşallah gelmez.
S takip edeceğiz. Biz kesin çok yanlış yerlere gittik. Hayır bizim adam
Yok oğlum buradan işte.
Sen Yener abiyi mi bulmaya çalışıyorsun? Yener abi ya gerilerde bir yerdedir ya öndedir. O çok değişir o.
Yani genel aynen.
Bir bakarsın Yener abi bizi basıp geçmiş olacak oğlum.
Yener abi Yener.
Çünkü Yener abi her şeyi topluyor şu an.
Ya Yener abi bilmiyor ki. Dolapları lootluyor.
Ha, yani.
Yani yazık olmasın diye lootluyor.
Uy. Burası ama.
Geldi kolay kolay. Gelmeyeceğim ama buraya. Dur tam şuraya geleceğim. Seni bekliyor bir kişi.
İşte geliyor. Kızıl Harekat.
Gel hay. Hızlı hareket.
Evet.
İşte geliyor KaRaGuC harekat. <laughs>
Düştüm.
Nereye düşüyor? KaRaGuC merhaba. Al aynısı ben de yaparım. Ama
Allah. Yo yo.
Pikachu. Pikachu.
Ah, görev bitti.
Pikachu olacak ya.
Uçurumdan aşağı düşünce görev bitti lan. <laughs> Ay.
Bir şey diyeceğim.
Helal.
E, Alp neyden rahatsız oldu ya?
Heh. Ha şey işim çıktı dedi abi. Bir şeyden rahatsız olmadı.
Çok önemli bir iş.
İşim çıktı benim önemli işim dedi. Gidi dedim bizi satıyorsun falan yaptık ama dedi önemli olmasa git- gitmezdim ben dedi. Gelirim ben geri dedi. Yani bir şeyden rahatsız olmuş gibi gelmedi bilmiyorum.
Yani acaba öyle mi gerçekten?
İnşallah bizim beğenmedi diyorsun abi.
<laughs>
Dedim bile abi.
Mesela
Aa Ege'yi mi beğenmedi yoksa? Yok be. O tarz biri değil yani. Ha bilmiyorum belki seninle tek oynamayı seviyorsa ona bir şey diyemem bak abi. Hani ikiniz oynamayı seviyorsa sen ve kendi oynamayı seviyorsa.
Yok, bir şeyden rahatsız oldu gibi mi geldi?
Bilmem yo öyle demedi ama benim işim çıktı gel hani birazdan geri gelirim dedi. Gitmem gerekiyor dedi. Vallahi bilmiyorum. Demek ki benim kançodan rahatsız oldu.
Olabilir. <laughs> Isıttırdın mı hayvancağızı çocuğu?
Isıttırırım ben. Geçen Ege'yi tuttu dağlara taşlara vurdu. Ne diyorsun sen?
E çıkar del işte birisi takıma takıldı. Geldi takıma takıldı. Takıma geldi.
Takıma takıldı. <laughs> Gelin gelin takıma takılmayın gelin. Allah bu ne lan?
Oha!
Benim mavi ceyranlarım.
Hayır bir anda ortalık doldu. Ödüm koptu.
Bu yandan adamlar.
Yener abi oralarda bir şeyler arıyor. Bulursan söyle abi.
Ya
Dur Yener abi gel.
dur ben sizi almaya geliyorum.
Yener abi gelmeden şuraları temizle. <laughs> Tüh be gelmiş bile ya.
Arabayı.
Abi burada gidiyor.
Alamadım. Bu ne be?
Aa. Aa.
Dur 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 dur.
Dur kança dolu.
Oy.
Bunu taraman lazım senin Ege.
Ne yapmamız lazım?
Sen muhtemelen bunları bununla ilgili görevi de yapmamışsındır. Hmm.
Tarayıcı gerekli diyor.
Venüs bulunu diyor gene.
Tarayıcı yok bende. Tarayıcı gerekli.
Şeyinde falan vardır belki.
Şunlar içinden robot nasıl çıkartılıyordu?
Ha?
Ne?
Bilmiyorum ki abi. Bunlar açılıyor muydu?
Evet açılıyordu. Tamam çıkarttım.
Aa.
Neyle açıyorsun?
Bizi yapma bizim o.
Ha, bir tanesi mi açılıyor sadece?
E, Er- e, Eren öğretmişti ya.
Yok. Un, unut.
E, bunu bizim yerimize kavga eden robotlar. Aynen.
Hı hı.
Hmm, özel bir tuş kombinasyonuyla açılıyor o dolaplar.
Kanço gel buraya. Kanço gel. Hah.
Kaçıyor, yatıyor. Olacak benim. Benim kopyam daha büyük olacak. Ne yapıyorsun abi?
Açın kapıyı açın.
<laughs>
Seni ya.
Tırmandım oğlum, ne yapayım? Görmüyor musun ne yapayım? Açın kapıyı. Ya kimse yok mu? Ya bir... Ha. Tırmanıyorum, ne yapıyorsun abi diyor. Allah.
Ne güzel malzeme düşürmüşsünüz öyle ya. Oh.
Yener abi malzeme görmesin.
Vallahi.
Selam. Ne yapıyorsunuz burada ya?
Ne yapıyorsa kurallar.
Sen bize kro mu dedin lan?
Bu, bu da lan benim ekran yeşil yeşil oluyor. Zehirleniyor mu?
Herkes bir tersine gidiyor önce. Selam.
Nereye gideceğiz?
Kafam takıldı. Nereye gidiyorum lan?
Anam ne? Yok ki.
Alttan mı gidiyoruz lan? Ama
Ya Batu abi bak ya, bizi bırakıp bizimle oynamaya gelmeyip biz şey iki bin yirmi bir futbol oyunu oynuyor. Warframe gelmeyeceğim diyor ama gidip futbol oyunu oynuyor.
iki bin yirmi bir mi oynuyor? O kim lan?
Ya iki bin yirmi bir bir oyun oluyor, futbol oyunu.
Futbol menajer mi başka bir şey mi?
Bilmiyorum ki hiç. E ya e,
Çünkü iki bin yirmi bir bir sürü oyun olabiliyor yani. Artık birçok oyun ismi.
futbol oyunu ama bilmiyorum da.
F M mi?
P, dur bakayım. Bakmam lazım.
F M iki bin yirmi bir mi yazıyor? Öyle diyeyim.
E A E Spor ay E E A Sport FIFA.
Hmm.
Ha bak FIFA oynuyormuş. Yeni fark ettim. Oynuyor. FIFA iki bin yirmi bir. Bir bırakıp FIFA yirmi bir iki bin yirmi bir oynuyor. Söyleyemedim. Aa ben çalacağım.
Belki adam belki adam sevmiyordur bu oyunu.
Ya tamam da.
Aferin Panço.
Kaçıyor. Yatıyor. Dur kaça nasıl yazılıyor ya?
<laughs>
Beni yukarıda bıraktı sayın.
<laughs> Fark ettim işte, ona güldüm ya.
<laughs>
Adam tam geliyorken bastım düğmeye ya.
Ayıp ya.
Yuh. Ayıp dediğin şey yorgan altında olur oğlum.
Nasıl yapıyor bu evet.
Tövbe tövbe.
<laughs> Yani.
<laughs> Ne oldu yani ne?
Allah'ım. Terbiyesiz.
Yener abi tüm alacaklarını bitirmiş herhalde ya.
Yarabbim yapacak.
Orada beklediğine göre.
Yani. Yaço, yaço.
Allah. Burada değilmiş. İkili bas. Uçmuyor lan. Uçamadım bir türlü.
Abi uçak mısın uçacağız zaten. Azıcık mantık.
<laughs> Yener abi ne yapıyor lan orada?
Adam oturuyor.
<laughs> Ne güzel oturuyor ya. Çok hoşuma gidiyor.
Adam yere oturuyor tövbe tövbe. Ama tembellik ya bildiğin.
<laughs>
He.
Hiç yakışmıyor Yener abi sana tembellik.
Bir işi gücü bırakmış oturuyor.
İşte geliyor. Kızıl Harekat.
KaRaGuC. İşte oturuyor.
Valla Nikim KaRaGuC yayından gelmek isteyen katılabiliyorsa direkt katılsın yani.
Yere.
De lobi dolu.
Yani direkt otur.
Ha, şu an doldu mu lobimiz? Şimdi ne açıyorsun? Aç bakalım.
Dur bir saniye. Merkür kavşağına gireceğim ben. Ama diye
Kavşağa girersen bizi kavşakta bırakırsın. Çok ayıp bir şey.
aynen. O- Orada bırakıyor desin gibi.
Senin yüzünden otostop yapacağız ya.
<laughs> Allah abi. Tamam ben bir gideyim araba bulup tekrar gelirim. Siz almaya.
Abi bence bunu almayak. Kalsın oralarda. Ne dersin?
Tabii siz gidin ben.
Kavşakta el kaldırır durur arabaları. Birisi beni alsın diye.
Tamam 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 tamam, tamam anladım ben anlayacağım. Tamam siz gidin. Tamam siz gidin. Benim yanıma gidin siz. Tamam çıkıyorum hadi. Discord'dan da çıktım. Tamam hadi.
Tamam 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 tamam. <laughs> Tamam tamam tamam.
Tamam hadi çıktım.
Aa çıktı. Aa gitti çocuk. Gel lan hadi. Seç bir tane seç. Kavşak dışı bir şey seç hadi. Hadi lan kavşak dışı bir şey seç. Bekletme bizi. <laughs> Ya çakala bak ya. Çakallık peşinde ya. Hani Discord'dan çıkıyor da abi. Sen oyunda duruyor şu an. Farkında mısın?
He, aynen.
Gel biz bunu nereye çekek? Nerede görev var? Direkt görür. Ha çıktı.
<laughs>
Dur abi davet ediyorum seni o zaman. Tamam tamam yayından da çıkıyorum. Oyundan da çıktım diyor.
Oğlum kavşakta bizi bırakacaksın dedik. Ne dedik? Ya şimdi diyeceğim ki t- tripli kızlar gibi trip atma bana diyeceğim. Küseceğim. Ne açayım abi?
Ne vereyim abime?
Ne vereyim abime?
Bir yarım döner oradan İskender çek sonra.
Ama abi dönerimizin fiyatı elli dokuz lira, alıyor musun? Özel et bu yani. Özel pişirilmiş et. Dün görüyordun yani koyunlarımız vardı orada. Koyun eti bu direkt. Ne açsam ki? Bu şeylerde görevler bitmiş biliyor musun abi? Aa gene ayrıldı Yener abi beni beğenmiyor.
Şu e, Alp'in gönderdiği tuhaf mekandayım ya.
Ha.
Orbitalime döneyim de. Acaba benim görevler bir tık daha mı geride ya?
Abi bak sana bir şey söyleyeyim. Merkür'de görev yok benim şu an. Venüs'te yok yanıp sönen bir görev.
Deimos denen kırmızı e, gökyüzü her yer bitti mi sizin?
Orada var. Aa, yok orada daha var. Orada bir Formido diye bir görev var. Sonra ne?
Ben daha onun
Cambion Drift var herhalde.
ha işte ben daha onun şeyindeyim.
Neredesin sen orada?
Ee, Horend'in bir sonrakinde. Plegias.
Pleglas. Tamam girek onu yapak abi sen de. Sen aç. Sonra yapabiliyoruz mu deneriz. Ya dün o giren çocuk vardı ya, o şeyde sonradan sen yoktun herhalde. Üçüncü e, şeyde böyle A B C yerinde
Hı hı.
adam bayağı bir güzel yaptı.
İlla ki ya.
Hani ismi nedir? Güzel koruyor yani hiç şeysiz. Ege gel abicim ya yapma hadi. Ha, görev yapmak için ayrıldıysan ayrıl.
Gelecek gelecek.
Biz buna giriyoruz sonra gel tamam.